Televizyon tarihinin en uzun soluklu dizilerinden biri olan The Simpsons, Simpsonlar, yalnızca eğlenceli ve absürt hikayeleriyle değil, aynı zamanda geleceğe dair ürkütücü öngörüleriyle de dikkat çekiyor. Dizinin daha önce gerçekleşen kehanetleri arasında Donald Trump'ın başkan seçilmesi, akıllı saatlerin yaygınlaşması ve hatta pandeminin ortaya çıkması bulunuyor. 2000 yılında yayınlanan bir bölümde Lisa Simpson ABD başkanı olur ve Trump'ın ülkeyi borç içinde bıraktığını söylerken 1995'te bileğe takılı bir cihazla konuşma sahnesi akıllı saatlerin geleceğini işaret ediyordu. 1993'te yayınlanan bir başka bölümde ise Asya'dan gelen bir virüs Springfield kasabasına yayılıyordu ve yıllar sonra bu sahne Covid-19 pandemisiyle ürkütücü bir benzerlik taşıdı. Ancak son günlerde sosyal medyada büyük yankı uyandıran bir başka kehanet gündeme geldi. Simpsonlar dizisi 28 Şubat'ta yaşanacak büyük bir olayın sinyallerini mi verdi? Paylaşılan görsellere ve iddialara göre dizinin belirli sahnelerinde 28 Şubat tarihine işaret eden gizli mesajlar bulunuyor. Peki bu kehanet ne anlama geliyor? Bazı iddialara göre bu tarih küresel çapta büyük bir elektrik kesintisi, internetin çöküşü ve hatta dünya genelinde bir kaos dalgasının başlangıcı olabilir. Dizide bazı bölümlerde karanlığa gömülen şehirler, panik içindeki insanlar ve hükümetlerin kontrolü kaybettiği sahneler bulunuyor. Bunların bir tesadüf mü olduğu yoksa planlanmış bir mesaj mı içerdiği ise gizemini koruyor. Daha önce gerçekleşen Simpsonlar kehanetleri göz önüne alındığında 28 Şubat'ta gerçekten büyük bir olay yaşanıp yaşanmayacağı merak konusu. Dizinin yazarlarının yalnızca iyi birer gözlemci mi olduğu yoksa geleceği görebilen esrarengiz bir yeteneğe mi sahip oldukları hala tartışılıyor. 28 Şubat'ta gerçekten dünya çapında bir kriz yaşanacak mı yoksa bu da diğer komplo teorileri gibi unutulup gidecek mi? Bunu zaman gösterecek. Peki sizce Simpsonlar gerçekten geleceği mi görüyor yoksa bilinmeyen bir gücün mesajlarını mı aktarıyor? Yorumlarınızı bekliyoruz. Bu tür gizemli ve ilginç konuların devamı için Harita Dışında YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.